Evet arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle Electronic Super Joy'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son şu kazık yerde kalmıştık. Evet. Ama baştan başlattı. Haksızlık. Evet. Süper. Oh yeah. Hadi abisi. Hadi. Abi bir de not ekleyeyim. Fazla orada asılı kalmıyor. Kayıyor hemen. Ben kalıyor zannetmiştim. Maalesef kalmıyormuş arkadaşlar. Böyle bir sabrilik yok. Oha! Bu bölüm geçemezsem intihar edeceğim. Abi bu olmadı. Karıyı getirin ya. O çok güzel diyor. Abi yes. Abi bütün gün seni mi bekleyeceğim hadi ya. Aa, şuraya girelim. Hayır. Aa, yanlış oldu. Hata en üste çıkacağım, tamam. Geçen orada takılmıştık sanırım. Değil mi arkadaşlar? En üst ya da bunun bir altı olsa gerek. Evet arkadaşlar. Ne oluyor ya? Takılıp durdum ben de evet arkadaşlar diye. Hadi. Aa, işte bu. Of, müzikler süper abi. Sevdim bu bölümü. Bunu yapma bana. Ulala. Abi ya ne oldu lan? İşte buna bayılıyorum bebeğim. Bu oyun bir harika. Dostum. Aa, aa, aa! Hayır olamaz. Fuck. Şu kapı efektleri müziğe hiç uymamış. Onu söylemek istiyorum. Oh really fuck. Bırak da araya düşeyim. Değil mi yani? Sen de kes be. Ulala diyor. Arap gibi. Abi ben niye <laughs> Noob'um abi. İtiraf ediyorum. Evet, gördüğünüz üzere basmayı gene unuttum. Ama dur, becereceğim. Ciddi misin abi? Bir şey var üstünde yani. Oh. Son anda. Oh, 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 oh. Ha, kayacağız. Orada hızlanıyor. Come on bitch. Gözükmüyor, gözükmüyor. Şurada biraz bekleyelim. Şimdi yardır. Aa, öldü. Lazer varmış. Fuck you. Fuck you lazer. Abi müzikleri süper ya. Hadi abi. Hadi abi. İşte bu. Yeah man. Ah no. You can smash that. Oh. Abi adama bak. Aa, bye diyor. Abi ya. Bazı şey nedir ya? Kafa attım evet. Mermiye kafa atan dansçı. You are serious? Come on bitch. Abi ya. Tamam anladık. Oh no deyip durma. Ben bu gidişle buradan... Abi oha ya, oradan nasıl geçtin sen? Bak oyunu sevmemeye başladım. Bu özellik hiç olmamış. Hadi hadi. Oh. Ananın bilmem nesi yani. Abi ha, oradan oraya gitti, tamam. Ben ne diyorum, nasıl geçeceğiz lan? Abi oyun don't go there mi? Oha abi süper. Oyun süper. E bu ne? Abi bölüm tasarımı manyak. Çok zor.
Ananı satayım. Aa, aa, aa! Dubstep gibi bir şey girdi ya. Abi tam girecek yani bilmem neremize. Utanmazsa. Hayır abi ya. Çok fena ya. FPS düşüyor gibi oluyor. Abi araya sıkıştım. Göt kadar alan. Gidersin böyle pazara. Şerefsiz. Ne oldu, ne oldu? What the fuck? Of abi sevdim ben bu bölümü. Excuse me. Abi oradan sonra ne yapacağım? Çok zor ya. DJ. Ananın! Anan gir anan. Pişt, pişt, pişt. Abi böyle bir şey yok. Füzeden kaçacağım diye. X-ray'in üstüne. X-ray diyeceğim lan sana. Hoppala. Ananın gene aynı hatayı yaptım bak. Refleks olmuş abi. Haydi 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 haydi. Evet gene rokete kafa attım. Şerefsizler. Namussuzlar. Of abi adam pro çıktı lan. Gideceğim yöne çaktı. Ne oldu lan? Abi biraz abartmışsınız bak. Bunu seslendiren bacıma sesleniyorum. Ha. Abi bu ne? Of tam zıplayacaktım, hepsini bir anda dedim parçalayayım. Aa, aa! Zamanını harcama dedi. Ne demek istiyorsun bitch? <clears throat> Abi yukarıdakine çarptı. Ha, onun üstüne çıkacağız. Ben ne diyorum, bunlar niye orada boş boş duruyor? Aa, onlar gidiyormuş abi. Ay ben böyle. Aa, fuck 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 fuck. Bu sefer yapacağım abi. İçime bir şeyler doğurdum. Hayır. Fuck you bitch. Bu sefer fazla zaman kaybettik. Zamanlamam bok gibi. Abi. Abi. Taşak geçiyorsun herhalde. Aa, geçtim. Höst höst, sakin ol liseli. Hı, tam bir noob. Onu alınca ne olacak ki? Çok merak ettim. Oo, çok zor. Ben orayı yapamam. Ben gidiyor. You are serious bitch. Ayık ol. DJ Remzi. Ne oldu lan? Öldüremediniz. Ananı satayım. Sen gene be. Aptal. Salak. Malak. Aa, böcek. Böcek, lanet olsun sana böcek. Oha. Adam ne zıpladı anasını satayım. Sen gel hele, senin bir hesabını alayım. Sen de ne lan goril gibi. Hepsi grup pazar. Ah ah fuck.
Aa! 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 Geçeceğim, bu sefer geçeceğim. Orospu böcek. Böyle bir şey yok abi. Yemin ederim böyle bir şey yok. Atla be. Kaynananı... Ne alaka oğlum, kaynana nereden geldi? Kafayı yiyeceğim şimdi. Öl geber. Ne oldu lan? He, ne oldu? Öldüremediniz. Geldim checkpoint'a. Ha? Ana amcı. Aa, orada X'e basacaktım, hepsi pazar. Abi. Ne oldu? Aa, basmayı unuttum. Basmayı unuttum. Ulan bunlar bazukaymış lan. Vay itler. Ben de bunları dostumuz sanmıştım. Abi ben adama bak da değmeden patlattı lan. Arap. Ya abi niye oraya sıkışıyorsun ya? Abi. Tamam, geçeceğim. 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 Abi. Bir an klavyeye attığım bakış. İşte bu. Böyle geçilir. Lan seninle mi uğraşacağım gavat? You are serious bitch. Evet beyler. Hayır! Aa, pardon, karıştırdım abi. Yetişemeyeceksiniz bana gavatlar. İşte bu. Excuse me. What the fuck is this shit? Evet, gidiyoruz. Gidemiyoruz. Düştük. Abi şöyle bok bok yerler yapmayın ya. Bu ne ya? Tamam bacım. Şimdi ben sana ulalana da sana da ana bacı söveceğim ama ha. Hı. Abi heyecandan.
Abi niye geçemiyorum ben burayı? Tam bir noobum. Ananın gelmişi, geçmişi sana girsin. Abi ya. Çok basit bir şeyi yapamıyorum şu anda ve kafayı yemek üzereyim. Oh. Ne yapacağım abi? Ha, şş. Bilerek piçlik yapmışlar, gördünüz mü? Gördünüz mü? O kadar geçtik. Amına koduklarım. Küfür ettirdiniz en son kanalda bana. Amına koydum. Ne yapacağım abi? I'm gonna fuck up. Focus. Ha. Evet abi. Oh really? Boss fight deme de bana. Ananın gelmişi. Ha, yukarı çıkacağız. Fuck yeah bitch. Ekran niye sallıyor oç? Soldan yardıralım. Pump. Hayır. Tekrar zıplasana be. Bar. Şarkı güzel yalnız. Abi şarkılar süper ya. Ananı zıpladı. Abi nasıl bir oyuna girdik anam. Küfür de etmek istemiyorum şimdi. Abi. Sen de I am Fred right now diyorsun amına koyayım, gerisi gelmiyor. Amcık. Abi çok zor ya. Yapma şöyle piçlik.
Bu sefer yaptım bitch. Abi ya abi fuck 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 fuck. Tamam bu sefer olacak. Hay ağzımı sikeyim. Öl öl. Öl amcık. Sen gelmeden ben şuraya çıkayım. Orospu çocuğu. Oraya koyulur mu? Piçin torunu. Tövbe ya Rabbim ya. Ya yemin ederim bu ne, okulda bile bu kadar küfür ettirmiyor. Epic fail. Öl iyi öl ama. Süpersin kardeşim. Oo! İnsan bir checkpoint koyar değil mi? Oç. Yuh. Yuh. İyi başladık, içine sıçtık. Bu ne abi ya? Mısır şarkıları gibi. Abi ben niye şunun etrafından dolanıyorum mal gibi? Abi niye zıplatmazsın sen ya? Köpek soyu. Abi ben oradan nasıl çıkacağım ya? Yuh. Abi oradan nasıl ölüyorum ya? Al öyle amına koyayım ya. Sinirmiş. Günahını tövbe yarabbim ya. Hadi abi.
Hadi. Hadi. Aa, geçtim. Evet arkadaşlar, fazla uzun sürmesini istemiyorum partın. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Takipte kalın. Yeni bir sürü seri var aklımda. Onlara başlayacağız. Bu oyun süper. Büyük ihtimalle devam edeceğim bayağı bir seri. Takipte kalın dediğim gibi. Herkese iyi oyunlar.